Değerli arkadaşlar, şu anda Güneşli Bahçe Sokak'tayız ve burada halen başlatılan yol kazı, altyapı iyileştirme çalışmalarıyla ilgili oldukça yoğun bir ekip çalışması görüyoruz. Arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyoruz. Bu çalışmalar esnasında kablo kopması dolayısıyla kısa süreli bir elektrik arızası var şu anda ve elektrikler herhalde zannediyorum bir saat içerisinde gelecek. İSKİ'de de böyle bir sıkıntı var ama onlar süratli bir şekilde halledilecek. Arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyoruz. Bir an evvel inşallah bu sokağımız da verilen programa uygun olarak çalışmalara tamamlanır. Evet arkadaşlarımız.
İmamoğlu çalışıyor, İmamoğlu.
Evet.
İmamoğlu çalışıyor.
Evet. Arkadaşlarımız da bu arada yaptığımız çekimle ilgili bazı yorumlarda bulunuyorlar, sağ olsunlar.
İmamoğlu çalışıyor.